Merhaba arkadaşlar, Lapsor TR merhaba, benim adım Yusuf.
Benim adım İslam, bugün Yusuf'la yan yanayız. Merhaba Yusuf.
Merhaba. Iron kılıç abi. Abi oyun bende yani. Bundan şüphemiz olmasın.
Chest var tek.
Yayın var mı? Okun pardon. Okun var mı? Ok.
Yok.
Aga ben şu anda yakıyorum yani.
Yusuf sen dursana bir.
Tamam.
Ben bir şey
Aa, kasılma. Adam birisine doğru gidiyor. Ya sana ya da senin yanındakine söyleyeyim. Tamam, ben senin adana geliyorum 2 dakikada. Hadi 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 git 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 git. Tamam geldim. Bak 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 benim ayrılma. Bak bak. Aa yazık Allah. Aa öldü, o da öldü. Herkes birbirini öldürüyor.
Yusuf öldürüyor.
Ben öldürmüyorum. Adam geliyor. Adam.
Bak bak kılıcıma, bak kılıcıma. Bak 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 bak.
Havan kime bak. <gasps> Uy uy, o bize mi öyle kartopu fırlattı? Bir şey derdim ama küfür yani. Ben de etmeyi sevmem küfür.
Ben de etmek istiyorum.
O beni niye vurdun?
Ben sana vurdum.
Evet bana vurdun. Beni ileriye kim itebilir ki orada?
Bak koşacak.
Aga bence gitme. Adam tarafta.
Vurma.
Ha sen. Ben de zannettim. Pardon. Pardon. Sana vurmak değildi amacım yani.
Ha, gördüm. Geri gel.
Adam nerede? Ben de.
<laughs> Ay yay ok vardı.
Ya Abi oradan düşünmez ki ama ya.
Ya oraya niye koymuyorsun?
Allah. Ben direkt atladım. Seni bilmem. Adamla teke teke kaldım. Gelsin yiyorsa.
Abi.
Gel gel. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel.
Gel yavrum. Lav koyacak boş boşuna ya. Ya kasmasa kazanırım da çok kasıyor bu gerizekalı. Hadi gel abi.
Abi farkındaysan daha lag olmuyor.
Ya abi çok lagdayım. Şu anda hareket ettiremiyorum ki kendimi.
Ha.
Aga ölebilirim yani, kazanamadım. Heh, geçti Allah. Bu gerizekalıyı ben bir güzel... Ay, adam kendisini aşağı attı. Ben kazandım arkadaşlar.
Oradan.
Laf Orta Yer'den herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.